Merhaba arkadaşlar, Çifte Bakış serimizin ikinci videosuyla birlikteyiz. Bu videomuzun konuğu Mehmet hocamız, YouTube kanalı Matematik Akademi. Linkini açıklamaya bırakacağım. Abone olmayanlar varsa bir göz atabilir. Bu videomuzda bir tane geometri sorusuna dört farklı bakış atacağız Mehmet hocamızla beraber. Sizi daha fazla tutmayayım. İlk iki çözümü Mehmet hocamız yapacak. Sonraki iki çözümü ben yapacağım. Herkese iyi seyirler.
Selamlar arkadaşlar. Bu sorumuzda dört farklı çözüm yapacağız Barış Hocam'la. Soruyu bak gördüğümüzde beğendik açıkçası. Soruyu her birimiz iki farklı yoldan çözerek size anlatmaya çalışacağız. Biliyorsunuz ki arkadaşlar geometride bir tek çözüm yolu diye bir şey yoktur. Ya da sadece formüle bağlı kalıp soru çözmek diye bir şey yoktur. Geometride ne kadar fazla soru çözerseniz, ne kadar pratik yaparsanız bakış açınızı o kadar geliştirirsiniz. Bu bence böyle bir soru. Her birimiz iki tane çözüm yapacağız. Belki sizler de bir iki tane çözüm daha yapıp bunu yorumlar kısmında bizimle belirtirsiniz. İsterseniz videoyu bir durdurun, kendiniz çözmeye çalışın. Görünüşte çünkü kolay bir soruya benziyor ama açıkçası iki tane sağlam çözüm yapmak istiyorum. Hazırsanız daha fazla uzatmadan başlayalım. Şimdi bize bir tane dikdörtgen verilmiş ve D F uzunluğu iki tane F C uzunluğuna eşit. C E'nin yedi santimetre, E B'nin dokuz santimetre olduğunu soruyor. A B kenar uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi değerli arkadaşlar ilk çözümümüz şöyle bir şey olsun. Bir defa bize F C'yi e, mesela F C K gibi bir şey olsa D F iki K olacak, öyle değil mi? iki katı yani. Ama ben şöyle bir şey yapacağım. Bakın mesela burada bir açıortay doğrusu çekilmiş. Mesela şuraya alfa desem, buraya alfa desem. Tamam. Mesela şurada on altı olduğunu biliyorum. Tamam. Şimdi bakın şuradaki A F doğrusuna paralel bir doğru çekeceğim. Bu doğrunun da aynı zamanda A B E üçgenine ait bir açıortay olduğunu biliyorum. Z kuralından hatırlayın burası. O zaman alfaya alfa olmaz mı? Z kuralı, bakın şuradan şöyle bir şey çekerseniz Z kuralından burası da alfa olur. Bu aynı zamanda A B E üçgenine ait bir açıortay olur. Şimdi açıortay doğrusu ise eğer o zaman şöyle bir şey yapabilirim. Ee, burası yedi, burası dokuzdu. Tamam. Başka ne yapabilirim? İşte şuraya bir K gibi bir harf verelim. Bakın arkadaşlar şunu görmeye çalışın. Şurası, şurası dik, burası dik. Bir iki üçgen şu an benzer, ben onu gördüm. Mesela o üçgenler hangisi? Bakın o üçgenler A D F üçgeni ile K E B üçgeni. Bakın bunlar benzerdir. Niye? Çünkü burası alfa. Mesela buraya teta desem, şurası da teta olsa bu iki üçgen benzer olur. Yani A F D ile E B K üçgeni benzerdir şu an. O zaman şöyle olmaz mı? K B uzunluğu ile işte D F uzunluğunu oranlarsanız ne çıkması lazım? dokuz bölü on altı çıkması lazım. O zaman buraya mesela dokuz K desem buraya ne diyeceğim? on altı K diyeceğim. Tamam. E peki burası on altı K iken bana şu eşitliği vermişti. Artık burası iki K değil de on altı K yazarsam demek ki burası yarısı, o zaman burası sekiz K. Bakın burası sekiz K çıktı. E şimdi D C uzunluğu sekiz K artı on altı K yirmi dört K yapar. O zaman A K uzunluğu on altı K yapar? Yok, on beş K yapar. yirmi dört K toplamı. Tamam, artık şu üçgene odaklanın bir daha. Şu üçgene odaklanın. A B E üçgenine odaklandığınızda açıortay var. Açıortay e, kenarlar ile şu iki kenar ile şu iki kenarın oranı birbirine eşit, öyle değil mi? Açıortaydaki özelliğimizi hatırlayalım. Dolayısıyla burası dokuz K, dokuza dokuz K ise burası demek ki on beşe on beş K'dır. Soru bitti artık. Şu üçgene odaklanın. Şu üçgene odaklanın. Burada bir Pisagor yaparsak üçgeni şuraya taşıyorum. Burası B, burası A, burası E. Burası dokuz, burası kaç yapıyor? yirmi dört K, burası da on beş. Bu özel bir üçgene benzedi sanki. dokuz, on iki, on beş. Demek ki yirmi dört K burasından on iki olacaktır. Zaten bize A B'yi soruyor. Burası on iki. Doğru cevabımız demek D seçeneği. Yani burada bir, bir paralel çekip bunun açıortay olduğunu gördüğünüzde buradan yürüyebilirsiniz. İkinci çözümümüzü şöyle yapalım. Şurayı bir temizleyeyim. İkinci çözümümüzde e, şunu hatırlayalım arkadaşlar. Yamuğun şöyle bir özelliği var. Önce özelliği hatırlayalım. Sonrasında ben soru üzerinde göstereceğim. Temsili bir yamuk çiziyorum şöyle. Bir A B C D yamuğu. Bu yamuğun şuradan bir tane doğru çekelim. Burası E olsun. Burası F olsun. Şu kenarlar harflendirelim. Bunlar paraleldir zaten. Buna paralel bir doğru çektik. Burası E olsun. Burası D olsun. Burası C olsun. Bakın yamukta şöyle bir özellik var. Buradaki X uzunluğunu şöyle bulabiliriz. A çarpı D artı E çarpı C, D artı E. Ya bu biraz özellik, biraz tamamen özelliğe dayalı bir formül gibi düşünebilirsiniz. Yani şu uzunluk ile şu uzunluğu çarpıyorsunuz. Sonra E ile C'yi top çarpıyorsunuz. E artı D'ye bölüyorsunuz. Bu özelliği görebilirseniz, e, hani hatırlarsanız bunu soru üzerinde gösterebilirsiniz. Peki bunu nasıl kullanacağız soru üzerinde? Şöyle biraz küçülteyim onu. Bakın şimdi soruya dikkat edin. Burada şöyle bir doğru çekersem, yine bu şuraya mesela alfa dedim, şuraya alfa dedim. Buradan şöyle bir doğru çekersem, bak A D uzunluğuna paralel bir doğru çekersem. Mesela burası yine şu özelliği kullanıyorum. Şurası K, burası iki K. Burası K'ya iki K diye harflendiriyorum. Şimdi dikkat edin, şurası buraya paralel olduğu için bakın Z kuralından, yani şuradan şuraya çektiğinizde bir Z oluşmuyor mu? O zaman buradan şurası alfa olur. Demek ki artık şunlar birbirine eşit. Bu ikizkenar üçgen oldu. Tamam. Peki şimdi K'ya iki K yaptım. Bu özellikten dolayı bir şey bulalım. X'i bulalım o zaman. Şurası zaten on altı olduğu için şurası on altı. Demek burası da on altı. Buraya X desem. Bakın o az önce çizdiğim yamuk şöyle bir şey aslında. Burada göstereyim size. Şuradaki A, B, E, D yamuğuna odaklanın. Şu, şu yamuk üzerinden gideceğiz. Peki burada x'i nasıl bulacağım? Az önceki gösterdiğim formülden x eşittir yedi çarpı iki k artı on altı çarpı k bölü iki k artı k. Buradan kaç yapıyor? on altı, on dört, otuz bölü üç, on yapar burası. Demek ki x ondur. Şimdi artık şu üçgene odaklanın. Bakın az önce şu ikizkenar üçgen göstermiştik. Burası demek ki on. Şimdi mesela şunu devam ettirseniz bakın. Şuradan şu doğruyu devam ettirsem bu paralel ya. E, şu uzunluk eğer on ise, şu uzunluk on ise demek ki şu iki K ile on oranı K ile şunun oranına eşit. Yani şekli döndürdüğünüzde şuranın şuraya oranı şuranın şuraya oranına eşit. O zaman burası beş yapar. Bakın az önceki üçgene geri dönüyoruz. Şu üçgene bakalım şimdi. Şu üçgen A B E üçgenine bakın. Tekrar şurada çiziyorum. A B E.
Burası dokuz ise burası beşe şey pardon şu hipotenüs on beş, burası dokuz, burası da A B, X artık. Şey Y diyelim oraya. Y dokuz, on iki, on beş. Demek ki Y buradan on iki. Yine on ikiyi bulmuş olduk. Arkadaşlar ilki zaten e, oraya bir doğru çekmiştik. Bir paralel çekmiştik. Açıortayı kullandık. Bu soruda birazcık daha kapalıydı. Yani birazcık e, yamuğun özelliğini hatırlayarak çözebileceğiniz bir yol oldu. E, aklıma bu iki çözüm geldi. Eminim siz de daha fazla e, şey görerek e, çözebilirsiniz. Bundan sonra Barış Hocam iki tane çözüm yapacak. Umarım çözümlerim sizin için faydalı olmuştur. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar. Mehmet hocamızın çözümünü dinledik. Gerçekten güzel iki çözüm yaptı. Onun da kanalına abone değilseniz aşağıdan açıklamalar kısmından abone olabilirsiniz. Şimdi ben de soruyu sizin için iki farklı yoldan daha çözeceğim. Toplamda dört farklı yol elde etmiş olacağız. Ee, o zaman sizi daha çok bekletmeden başlayalım. Şimdi arkadaşlar bu soruda şuradan e, bir uzatırsak üçgenimizi e, ne olacaktır bakın. E, zaten soruya aşinasınız. E, burası on altı ise burası da on altı birim olacaktı. Ardından burayı K'ya iki K olarak ayırıyordu. Bunu bize soruda vermişti. Burada mıydı? Yok, burada vermiş. E, o zaman bakın burada bir kelebek çıktı, gördünüz mü? Kelebek çıktığı için burada e, on altı ise burası K'ya iki K ayırdığı için burası sekiz olacaktır, öyle değil mi? Bunu bulduk. Ardından biz şu açıya alfa dersek. Bakın burada bir Z açısı, pardon Z kuralı yok mu? Şöyle. Şöyle bir Z kuralı vardı. O zaman e, burası alfa ise buraya da alfa olacaktır. Çünkü Z kuralından dolayı. E, burada ne çıktı o zaman şimdi? Bir ikizkenar üçgen çıktı bakın. Şu ikizkenar üçgeni gördünüz. E, o zaman e, buranın kaç olduğunu biliyorum. sekiz artı yediden on beş olduğunu biliyorum. E, A E'ye ne kaldı? İkizkenar olduğu için yine on beş kaldı. E, aynı şekilde dokuz, on iki, on beş üçgeninden bu sorunun doğru cevabına ulaşabilirsiniz. Şimdi gelelim ikinci çözüme. E, ikinci çözümde de diyorum ki e, bu, buradan uzattığımda oluyorsa e, buradan uzattığımda neden olmasın diyorum ve buradan da uzatıyorum. Aynı şekilde birleştiriyorum. Bir dik üçgen elde. Ardından yine e, bana verilenleri yazacağım. Ama bu sefer burayı K'ya iki K olarak yazmak istemiyorum şimdilik. Çünkü o sonradan değişecek. E, bakın burayı bize yediye dokuz olarak ayırmış. E, burada da bir kelebek yok mu? Bakın şu kelebeği zaten biz kendimiz oluşturduk. O yüzden e, şuraya yedi K vereceğiz. E, çünkü orantılı olması gerekiyor. Burayı yedi K verdiğimiz için burası da dokuz K olacak kelebekten dolayı. Evet, şimdi bize verilen bire iki oranını artık yazabiliriz. Çünkü A B uzunluğumuz dokuz K olduğu için D C uzunluğumuzda ne olacak? dokuz K olacak. E dokuz K'yı bire iki oranla nasıl ayırabiliriz? üç K'ya altı K olarak ayırabiliriz. Şimdi bakın burada neyi gördüm? Benim şurada bir tane açıortay üçgenim var. Açıortayı bulunan bir üçgenim var. Açıortayda neydi? E, tabanlar e, kenarlarla orantılıydı bakın. Tabanların oranını biliyorum. O zaman kenarların oranını da biliyorum. Yani Şöyle bir şey yapabiliriz. Bakın burası yedi idi. O zaman bu kenar şu kenarla mesela yedi M diyelim. Şu kenarla şu kenarda orantılıdır. Burası da dokuz M diyelim. Ee, açıortayı kullanarak bakın buranın bu kenarın bu kenara oranını bu farklı renkle gösteriyorum. Bu kenarın e, şu kenara oranıyla bulacağız. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi işlemleri yapınca daha iyi anlayacaksınız. Şöyle e, kenarları biliyorum. Ta, e, alt tabanları da biliyorum. O zaman orantılayabilirim. Yani şuradan başlıyorum bakın. dokuz artı yediden on altı M'nin kaça oranı yedi K artı üç K'ya oranı. Yani on K'ya oranı eşit olacak. on altının kaça oranı? altı K artı üç K yani dokuz K'ya oranı diyeceğim. Buradan gerekli işlemleri yapalım. K'lar bakın birbirini götürdü. on altı M eşittir. Bununla bunu çarpıp buna bölüyorum. on altı ile onu çarpacağım. on altı çarpı on bölü dokuz. on altı M buna eşitmiş. Ee, bize ne lazım? Bize dokuz M lazım arkadaşlar. Çünkü dokuzu biliyorum. dokuz M'yi de bulursam e, dik üçgenden faydalanarak doğru cevaba ulaşabilirim. O zaman e, biz bir M'yi bulup dokuzla çarpalım. Yani M dediğimiz şey nedir? on altı çarpı on bölü dokuz zaten vardı. on altıyı da karşıya attım. Çarpı on altı olarak buraya geçti. Öyle değil mi? Yanlış mı yaptım? Evet arkadaşlar, şurada ufak bir hata yapmışım. E, on altının pardon dokuz K'ya oranı demiştim ama e, açıortayı doğru düzgün takip edemediğim için <laughs> yanlış olmuş. Açıortay burada olduğu için on altının altı K'ya oranı yapacaktım. Ben dokuz K'ya oranı dedim. Orada bir hata yaptık. E, yani şuradaki dokuz K olmayacak, altı K olacak. on altının altı K'ya oranı oldu. O zaman işlemlerimiz değişir. Ne olur? Buradaki K'lar yine sadeleşti diyelim. Şuradaki dokuz yerine altı gelir. Öyle değil mi? En baştan yapayım ben işlemleri ya. Şöyle olsun. on altı M eşittir. Şimdi bununla bunu çarpacağım. altıya böleceğim. Yani on altı çarpı on bölü altı. on altı M buna eşitmiş. Buradan M dediğim şey on altı çarpı on bölü altı çarpı on altı olacak. Çünkü on altıyı karşıya bölüm olarak attım. Sonra buradan on altılar sadeleşecek. M dediğim şeyi on bölü altı olarak buldum. Bana dokuz M lazım. O zaman on bölü altıyı dokuzla çarpmam lazım. Buradan da gerekli işlemleri yapalım. üçe böldüm üç, üçe böldüm iki, onu ikiye böldüm beş, üç ile çarptım on beş olarak buldum. dokuz M on beşmiş. E buradan dokuzu biliyorum, on beşi biliyorum. Yine aynı şekilde dokuz, on iki, on beş üçgeninden doğru cevaba ulaşabilirim. Evet arkadaşlar, Mehmet hocamız ile beraber bir tane geometri sorusuna dört farklı açıdan baktık. Çifte bakış serimizin adı, o yüzden çift sayıda bakış atıyoruz. <laughs> Yani dört açıdan bakıyoruz. üç olsa olmazdı, seri bozulurdu. Umarım çözümlerimiz sizin için açıklayıcı olmuştur. Başka soru çözüm videolarında görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.